Arkadaşlar, part 3'teyiz. Kızım, tableti bırak.
Anne, tablet değil.
Biliyorum. Evet.
Ay anne, ben düşmüş.
Tamam kızım, takarsın. Arkadaşlar, yerinize oturuyor musunuz? Burada Kur'an dersi yapıyoruz ama. Çocuğum, yerine otur.
Anne, benim babam aradı. Beni çağırıyor işe. Gideyim mi?
Anneciğim, şöyle yapalım. Baban şimdi gelmesin de birazdan gelir.
Hayır, ben onun yanına.
Tamam.
Ne oldu baba? Hesaplayayım mı?
Tamam.
45 artı 35.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne nestaîn.
Anne, gerisini ben.
Tamam.
Elestu be, eneni be, aleşide de mine. Ola betu, eneneyşe,
Tamam kızım, bitti herhalde bu.
Alo, alo.
Şimdi bunu ben okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barek ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet. Akşam oldu çocuklar, dağılın. Hadi kızım, biz de birlikte gidelim. Tamam, yatma duasını okursun. Gel hadi, akşam oldu, eve. Gidelim eve. Evet, sabah oldu çocuğum.
Ya anne, yine anne babam aradı.
Tamam, git. Sonra gelirsin.
Ne oldu? 70, 80, 80, 60, 9.
Ay Allah. Bunlar bebek için. Bunlar şeyler için.
7, 4, 1.
Buralara bakalım.
Tamam. Her şey güzel.
Anne, şu babam bir tane işçi alsın. Hep beni çağırıyor.
Tamam kızım. Telefonda babana söyle işçi alsın.
Alo baba, işçi al. Almış. Kimi söyleyeyim mi?
Kimi?
Bir tane bizim yengemiz vardı ya Harun amcamın.
Ha. Hı hı.
En sevdiğin kişi kim anne?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum ki kızım, onu sen biliyorsun.
Babam biliyordur.
Tamam.
Baba, en sevdiğin kişi kim? Muhammed. Aa anne, Muhammed'i sen çok seviyorsun.
Ya.
Ne? Kemal mı?
Kemal'miş canım. Ben Kemal'i istemiyorum.
Gerçek.
Hı hı.
Kimi seviyorsun?
Hadi kızım hadi, Kur'an kursuna geç kalıyoruz.
Kimi seviyorsun peki?
Ben Burak'ı seviyorum canım.
Aa,
Babamı sevmiyorum. Babanı sevmiyorum. Aldatacağım onu.
Allah sen ya, ben de seviyorum.
Neyse hadi gel canım benim. Okuyalım şurada.
Ben de burayı seviyorum.
Arkadaşlar videomuz bitti.